Ay. Selam, ben Moka. Yine ben, yine yeni bir video, yine yeni bir hesap ve yeni olan bir şey daha var ki onu da biraz
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!
öğreneceksiniz. Tahmin edin bugün yanımda ne getirdim?
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Tabii ki de haberler getirdim.
Sena, Türedi, Sevinç Hanım.
Anal.
Vardır Pınar Hanım.
Fena.
Cahide Hanım.
Anan.
Peki sizce kaç tane getirdim? İki tane getirdim. O zaman birinci haberle başlayalım. Birinci haber, ben Zek'le ayrıldım.
Bye.
Aa, paramparçayım. İkinci haberim ise benim tekrardan yeni bir sevgilim var. Bu sefer acayip kıskanacaksınız. Ah, yeni sevgilim. Go!
Eyvah, eyvah, eyvah! Eyvah Tufan, eyvah!
Birbirimize gerçekten aşığız ve ciddi sevgiliyiz.
Aynen, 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 aynen.
Ve gördüğünüz gibi herkesi rahatlıkla tavlayabiliyorum. Peki neden? Ne de olsa bu piyasanın en iyisi benim. Sizce de normal değil mi?
Niye lan? Dur oğlum, sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Neyse siz sap hayatlarınıza devam. Ben size golda öpüşmeye devam.
Bye.